Herkese merhaba arkadaşlar. Saime ve Kızı Mutfakta kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, tatlı tarifi ile karşınızdayız. Sadece üç malzemeyle hazırlayabileceğiniz nefis bir tatlı tarifimiz var. Ee, bunun için ben malzemelerimi hazırladım. Ee, bir su bardağı sıvı yağımız var. Ee, bir su bardağı kadar da kaymağımız var. Tatlımızın ismi kaymakpare. Evet, çok lezzetli bir tatlı. Belki daha önce duymuşsunuzdur veya deneme şansı yakalamışsınızdır. Gerçekten çok lezzetli ve e, pratik, üç malzemeyle kolayca hazırlayabileceğimiz bir tatlı. E, bir su bardağı kaymakla sıvı yağının ölçüsünün aynı olması gerekiyor. İkisi de e, iki yüz milim olarak kullandım. Bir tatlı kaşığı kabartma tozumuz var ve yeteri kadar un koyacağız. E, büyük ihtimalle üç dört su bardağı kadar un yeterli olacak. E, tatlımıza başlamadan önce şerbetini hazırlamak istiyorum. Şerbetimiz için de bire iki ölçek kullanacağız. Yani iki su bardağı şekere üç su bardağı su koyacağım. E, şerbetimin önceden olup soğumasını istiyorum. Ben e, suyumu hazırladım. üç su bardağı suyumu ilave ediyorum. iki su bardağı şekerime ve kaynayana kadar iyice karıştıracağız. Kaynadıktan sonra beş altı dakika kaynattıktan daha sonra e, ocaktan indireceğiz. Şerbetimiz kaynadı, soğumaya bıraktım. Şimdi hamurumu yapmaya geçmek istiyorum. Öncelikle karıştırma kabıma iki yüz milim kadar kaymağımı ilave edeceğim. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağımı ilave edeceğim. Biraz un koyup unumu eledim ben. Şöyle göz kararı. Kabartma tozumuzu ilave edeceğiz. Şöyle. Güzelce hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurdum. Bakın şöyle yumuşak, güzel bir hamur oldu. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar alıp tepsimizi dizeceğiz. Evet, hamurumuza şekillerini verdim. Tam bir tepsi çıktı. Bütün hamurum bitti. Şöyle üzerlerine de e, çatalla şekil vermek istedim. Çok kabarmazsa şekli belli olur. Şimdi fırınımızı önceden ısıttım. yüz seksen derecelik fırında iyice kızarana kadar e, kaymak parelerimizi pişireceğiz.
Evet, kaymakparemizi fırından çıkardım. Biraz ışık yansıyor ama aslında kıpkırmızı güzel bir şekilde kavruldular, piştiler. Şimdi tatlımız sıcak, şerbetimiz soğudu. Üzerine sıcakken şerbetimizi dökeceğim. Şerbetimizi döktük. Şimdi şerbetini on on beş dakika çekmesini bekleyeceğim. Daha sonra servis edebiliriz. Evet, sunumumu yaptım. Tatlımızın tarifi burada son buluyor. Gerçekten çok lezzetli, yumuşacık ama ağızda dağılan. Yani tadı o kadar güzel oldu ki anlatmakla bitmez. Denemenizi tavsiye ediyorum ve sadece gördüğünüz üç malzemeyle çok da basit ve bir o kadar da lezzetli. Umarım deneme şansı bulursunuz. Şöyle bir de içini göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık ama bir o kadar da kıyır kıyır. Hatta tadına bakacağım. Şöyle alıyorum. Tamamen ağızda dağılıyor. Gerçekten çok lezzetli. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Ee, like atmayı, yorum atmayı, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, daha başka güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.